Şu an Gerenkuyu'dayım. Son birkaç videodan zaten biliyorsunuz rotamı hep bu yönde yapıyorum. Ee, ve bir iki haftadır da Fatih burada karavanıyla kalıyordu. Ona bir müddet sonra Eda ve Umut da eşlik etti. Peşinden Ebru ve Seçkin. Fakat hani belki buradadır kahve içerim diye şöyle baktım ama karavan burada değil. Artık bir dahaki sefere Fatih neredeyse <laughs> oraya gideceğiz. Ben yola devam ediyorum. Evet. İlk molayı burada vereceğim. Bir su çikolata molası. Ve yılın ikinci turuna da nihayet start vermiş olduk. Güzel oldu. Şu anda yirmi altı kilometre kadar bir yolu yaptım ve Yalıçiftlik'e geldim, belediye kafeye. Ve insanlar buraya şu anda yürüyüş yapmaya vesaireye geliyorlar. Ben de kameramı alayım. Videonun girişini buradan yapayım istiyorum. Hoppa! Evet, videoyu bugün farklı bir yerden açayım istedim. Çünkü artık evde e, çok birbirinin benzeri, çok birbirinin aynısı şeyler yapmaya başladım gibi geliyor. Yani hep aynı şeyi görüyorsunuz en azından. Artık öyle ki e, oturduğum yerde duvardaki surat şekli fark edilir olmuş. Yani izleyenler de artık başka yerlere bakıyorlar. Dolayısıyla dedim ki havalar müsaitken, el veriyorken kendimi dışarı atayım. Son dönemde en çok taktığım şey şu. E, alışveriş, beslenme vesaire alışkanlıklarımız değişti. E, bunların başında da tabii şey geliyor. Hani biz Bodrum'a taşındığımızda barkodlu ürün, paketli ürün kullanmamaya gayret ettik ve nitekim öyle de yaptık. Valla barkodlu olarak aldığım tek ürün belki rakıydı. Onun dışında temizlik malzemeleriydi. Yoksa hep pazardan alışveriş yaptık. Yumurtamızı köyden Emine abladan aldık vesaire. Fakat iki bin on dokuzda ki yılın tamamını İstanbul'da geçirmiştik. Annemin ve babamın rahatsızlıkları dolayısıyla. Ee, doğal olarak en pratiği marketten alışveriş yapmak olduğu için e, bu alışkanlıklarımız değişti tekrar. iki bin yirmide de işin içine pandemi girdi ve online alışveriş başladı. Ne yazık ki e, iki senedir tam da böyle istediğimiz, hani bizi en azından beni sağlıklı hissettiren davranışları, alışkanlıkları yerine getiremiyoruz. Ben en azından iki bin on dörtte, iki bin on beşte yakaladığım o, e, alışveriş ve beslenme düzenini yeniden kazanmak istiyorum. Şimdiki önümüzdeki dönem planımız bu. Yeniden pazar alışverişlerine başlayalım. Sebze. Şimdi gelirken zaten, e, Kızılağaç pazarı açıktı. Normalde o cumartesi oluyor yanlış bilmiyorsam ya da pazar. Bugün almışlar. E, şimdi gelirken belki yani eve dönerken birkaç sebze falan alırım. Hülya'nın da hoşuna gider. Merhaba. Tabii evde oturmanın bir dezavantajı da kondisyonunu kaybetmek oluyor. Zira gerçekten Şubat'ta belki Seçkin'den bir kısa tur yaptık ama vücudun antrenmana ihtiyacı var. E ne oldu pandemi döneminde? Oturduk evde. Ee, abur cubur yedik. Ekmek yedik. Şudur budur sürekli bir şey. Hani izlerken, dizi izlerken, film izlerken bir şeyler atıştırdık. Vücudun dengesi değişiyor. Üzerinde böyle bir takım fazlalıklar belirmeye başlıyor. Gönül ister ki bu uzun turların hem sayısını arttırayım hem mesafesini arttırayım. Zira geçen, geçen Hülya ile konuşuyoruz. Yani hayatımız boyunca belki de yakaladığımız en güzel dönem. Hem zamanımızın olduğu, hem belki biraz birikimimizin olduğu bir dönem. Yapmak istediklerimizi yapmak için iyi bir fırsat. Umarım o fırsatları, daha doğrusu önümüze çıkacak yeni fırsatları kaçırmayız. Bu arada ben daha sonra dönüşe geçeceğim. otuz iki kilometre oldu. Taş kahvenin oradan dönüp size evden sesleneceğim. Bizden bir takım haberler vereceğim. Şimdi de bu haberlere geçelim. Dün aslında, dün değil iki gün önce bisiklet turu yapmıştım. Ve bu tur beni açıkçası biraz bitirdi. O kadar hamlamışım ki vücut, e, her zamankinden fazla tepki verdi. Haliyle, e, turdan sonraki günü dinlenerek evde geçirdim. Bugün zaten bir takım işlerim vardı. Yine evde geçti. Ama yarından itibaren, e, artık böyle recovery dediğimiz, iyileştirme dediğimiz, e, küçük, kısa, e, ve kendimi yormayacağım turlar yapacağım. Çünkü bedenin de bir şekilde kendine gelmesi gerekiyor. Eh, biraz da yaşlanıyoruz galiba artık. Eskisi gibi olmuyor. Gittikçe zorlaşıyor benim için de. Haberler demiştik. İlki bir sosyal medya haberi. Facebook hesabımı kapattım. Ee, uzun süredir aslında aklımda vardı ve daha önce de birkaç kere denemiştim bunu. Fakat ne bileyim işte bisiklet etkinlikleri, e, bir takım aktiviteler falan filan için tutuyordum. Kendimden e, duyurular yapmak için, kendimle ilgili duyurular yapmak için e, tutuyordum. E, hani öyle beş altı aylık bir diyet değil, tamamen kapadım.
E, bununla ilgili duyurumu da yaptım. E, Facebook üzerinden ve ondan sonra kapattım. Duymayanlar da bu video sayesinde haberdar olsunlar istedim. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte hayatımızda çok şey değişti. Biz buraya taşındığımızdan itibaren e, her yere bisiklet ya da toplu taşımayla gidiyorduk. Nitekim bizim buradan deniz uzaklığımız yedi kilometre. Bir dönem en yakın market dört kilometre uzaklıktaydı. Şimdi köyün içinde bir marketimiz var ama e, ben yine bu dört kilometreyi baz alıyorum. E, yakın, en yakın arkadaşımız bize altı buçuk kilometre uzaklıkta. Ya da böyle merkezi noktalara, Bodrum, Yalıkavak gibi yerlere gitmeye kalkarsak da bu bizden aşağı yukarı on bir on iki kilometre mesafede. İşte hem bisiklet hem ulaşım, toplu taşıma bu mesafeleri aradan kaldırıyordu. Hani Bodrum'da arabasız olmaz diyenlere inatlaşmak için söylemiyorum ama sanıyorum biz bu altı senede arabasız da yapılabileceğini gösterdik. İşte pandeminin başlarında herkesin e, bir takım becerileri ortaya çıkmaya başladı. Ne bileyim, birçoğumuz ekmek yaptı, kurabiye yaptı, yemek yaptı vesaire. Bir şeyleri tamir ettik. Şudur budur. Bu videoları izleyenler bilirler. Artık bizim ailemizden saydığımız alt komşumuz Orçun da pandemiyle birlikte bari oturacağıma araba kullanmayı öğreneyim gibi bir karar vermişti. Bu kararın e, akabinde de kendine küçük bir araba aldı. Hatta bize bir numara sakinlerinin artık bir arabası var diye duyurmuştu. Hakikaten pek çok işimize yaradı. Özellikle bu pandemi döneminde artık toplu taşımayı kullanamıyorduk. Bisiklet de bir şekilde iki senedir hayatımdaki ağırlığını kaybetti. Biz de dedik ki Hülya ile oturduk. Acaba araba mı alsak? Çünkü canımız bir yere gitmek istediğinde Orçun arabasını sürekli hani meşgul edemeyiz. Hani adamın işi var, gücü var, ofise gidecek. İşte son iki hafta özellikle bunu düşünmeye başladık. Hani basit de olsa sağlık problemleri yaşayınca e, gidip gelmek gerekiyor bir yerlere. E, Orçun'un ofise gitmesi gerektiği durumlarda açıkçası arabayı istemek istemiyoruz. Bunun dışında ne bileyim çıkıp şuradan bir iki gün bir yerlere kaçmak da mümkün olabilir. E, haksızlık olmasın Orçun'a diye dedik ki biz de küçük bir şey alalım, bulunsun. En azından ayağımızı yerden kessin. Bunun için de bir adım atmadık henüz. Zira ben şimdi bir ödeme bekliyorum. O ödeme belki bir e, peşinat olabilir. E, böyle sıfır da değil, ikinci el elli altmış bin aralığında. Biliyorum arabalar çok pahalı oldu ama bulabildiğimiz kadar ucuz bir şey bulup almaya gayret edeceğiz. Bu da bizim hayatımızda yeni bir dönüm noktası olacak diye düşünüyorum. Bu da haberlerden bir tanesiydi. Yolda küçük bir mola verdim. Zira Aslında bir parçada ham vücudu açma turu gibi bir şey oluyor bu. Ee, bacaklarımın ağrısını falan hissediyorum. Arada mola vererek devam etmek bence zekice. Şöyle döneyim. Arkamdaki manzara da bu. Bisikletimle birlikte yol kenarında bir çayırda dinleniyorum. Bir kümbetin, e, sarnıçın yanında. Şimdi biraz oturup suyumu ve çikolatamı içeceğim. Çünkü bundan sonra yokuşlar başlıyor. Ardından Bodrum'a giriş yapacağım. Bence çok güzel oldu. Çok eğlenceli oldu. Ee, zor bir iki haftayı geride bıraktık. Dutch'ı henüz yakalayamadık. Gerçi Dutch'ı biraz daha sokulgan hale geldi. İştahı da ufak ufak açılıyor galiba. Sabah böyle dün akşam söyleme sayıp balık yedik. Ee, balığın parçalarını falan höpür höpür götürdü valla. Biraz daha takip edeceğiz. Ama hayvanın durumu falan biraz böyle sevindirici. Yani önceki günlere göre durgunluğu yok. Daha hareketli. Bakalım belki biraz da havaların güzelleşmesiyle alakalı olabilir. Ee, en güzel şeylerden biri bu, içime umut kaplattı. Gerçi çok zayıf. Yani bir süredir yemek yemediği için zayıf ama e, önceki günlere göre ufaktan hareketlenmiş olması dediğim gibi umut verici. Pazara geldim ama yanıma para almamışım. Kısmet. Üzerimde para yok. O yüzden de bir şey alamıyorum. Eve dönüş.
Erik yersen Yaka Beach, Yaka Beach. Yaka Beach, Yaka Beach, Yaka Beach.
Vay.
Erik yersen burada mı acaba?
Erik dersen burada.
Cübecim ne haber, iyi misin?
İyidir. Senden ne var ne yok?
Dur, ne bileyim. Hayda, olmaz ki ama.
Ne var ne yok?
İyi valla, ne olsun. O gün program sıkışıktı, gelemedik.
Canın sağ olsun.
Vallahi sen rota falan biraz enteresan oldu sonra filan filan filan.
Benim tur bitti. Bana altmış sekiz saat recovery verdi. Ama geldiğimde bitmiştim biliyor musun?
Hocam nasıl?
Ve yani kalp atışım yüz otuz altı ve üstünde kalmış.
Ne diyorsun ya?
Ne haber?
Bu elektrikler gelmeyecek herhalde.
Abi nedir bu yakanın kaderi bu ya? Orçun ne oluyor ya? Aa, sakallar gitmiş.
Evet. <laughs>
Araya elektrik kesintisi girdi. Epeydir kesik saat herhalde şu anda kaç? Yani bir iki saat, iki buçuk saattir elektriklerimiz yok. İşte bu arada az evvel Kerim geldi. Sobanın üzerinde çay yapmıştık. Birlikte çay içtik. Onu uğurladım. Videoyu kapatmak için de karşınıza geçtim. Aman hepimiz iyi olalım. Sağlığımız yerinde olsun ve tekrar buluşabilelim. Tekrar anılarımızı, hikayelerimizi paylaşabilelim. Ee, bunu çok isterim. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Saatli kalın. Ortakent'te trafo patlamış. <laughs> Yani bu elektrik uzun süre gelmeyecek gibi gözüküyor.